Muhteşem finalin son haftasındayız. Yağnur'un yakasında 5 çeyrek,
Benim burada hayallerim var. O kaybettiğim evi alacağım.
Aysun'un yakasında 5 çeyrek,
Adabıyla, hanımefendiliğiyle Aysun Kuşatan geri döndü.
Ayten'imin yakasında 2 çeyrek,
Korkuyorsun. Benden de Aysun'dan da.
Gönlümün yakasında 3 çeyrek.
Küllerinden doğup şurada şampiyon olmaya geldim.
Ne yapacağız?
Bu hafta değiştireceğiz bunu.
Zaman daraldı. Yok böyle bir heyecan.
İyi bak, son görüşün olacak. O bilezikler bu kollara takılacak. Unutma ki maç 90 dakika.
Biz daha yarış bitti demedik ki.
Muhteşem bir final olacak Gelinim Mutfakta da.
Ben bitti demeden daha bitmez.
Gelinim Mutfakta da sezon finali pazartesi günü Kanal D'de başlıyor.